Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kurutma makinesinin tiftik filtresi nasıl temizlenir onu göstereceğim. Şöyle tozu göstereyim. İçindeki tozu görüyorsunuz. Kurutma makinesi sadece kurutmuyor. Çamaşırların tozunu, kılını, tüyünü, tiftiğini, her şeyini topluyor. Şöyle iç içe iki tane. Bir tane daha var. Bunu alıyorum ben. Süpürgeyle de süpürebilirsiniz ama yıkamak daha iyi geliyor bana. Daha temiz geliyor. Ama arada sırada süpürgeyle de süpürülebilir. Bunu şimdi toplayacağım. Çöpe atacağım. Sonra da güzelce yıkayacağım. Tiftik filtresini yıkadım, kuruladım. Şu kenarların da tozunu alıyorum. Buralara da bazen toz birikiyor. Her kurutmadan sonra yaparsanız ama hiçbir şey kalmıyor. Şu iç kısımlarda da toz oluyor. Buraları süpürebilirsiniz de. Şu kenarlarda tozlar oluyor. Bakın şöyle. Kıyafet tozu yani. Buraları temizlemek de makinenin sağlığı için önemli tabii. Şimdi tiftik filtresini yerleştiriyorum. İkisi de mis gibi tertemiz oldu. Yeni bir kurutma için hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.